Bu durum ABD arşivlerinde ya da hükümet arşivlerinde hala kaç tane gizli belge olduğunu ve bu belgelerin ABD hükümetinin sırlarını ve yalanlarını içerdiğini ve bunların belki de hiçbir zaman kamuoyuna açıklanmayacağını ya da ancak çok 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 uzun yıllar sonra iş işten geçtikten ve artık bir önemi kalmadıktan sonra açıklanacağını düşünmemize neden oluyor.
Many classified documents still exist in the United States archives or governmental archives that hold within it secrets, and lies of the U.S. government that they would never perhaps release to the public, or they'll only release to the public many, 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 many years down the line when it's already too late and it doesn't. The people begin to naturally think of the events that were taking place in 1961 to talking about only 40 years passing.
Doğal olarak insanların aklına 11 Eylül'de yaşanan olaylar geliyor. 1961'den 2001'e 40 yıllık bir süreden bahsediyoruz.
Evet.
Exactly 40 years.
Tamı tamına 40 yıl. İnsanlar düşündüklerinde doğal olarak bu tuhaf diyebilirler.
And people thought to themselves, okay, well, that's odd.
Bunu 1961'de zaten yapacaklardı.
They were going to do this in 1961, and here in 2001, there is actually a terrorist attack with hijacked airplanes in which many Americans die, justified war against Afghanistan, but also against Iraq.
2001 yılında kaçırılan uçaklarla çok sayıda Amerikalının öldüğü bir terör saldırısı gerçekleştirdiler. Bu da hem Afganistan'a hem de Irak'a karşı olan savaşın gerekçesi oldu.
Evet, aynen öyle.